Merhaba, gündemde önemli bir konu var. Papara'ya yönelik yasa dışı bahis soruşturması.
Evet, epey ses getirdi bu konu.
İçişleri Bakanlığı ve Merkez Bankası'nın açıklamaları var elimizde. Bu soruşturma ne anlama geliyor, rakamlar ne diyor ve belki de en önemlisi kullanıcılar için durum nedir? Bunları netleştirelim diyoruz.
Tabii, başlayalım istersen. Kaynaklara baktığımızda İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bir duyurusuyla başlıyor her şey. İstanbul merkezli bir operasyon bu.
Papara özelinde değil mi?
Aynen, Papara özelinde ve yasa dışı bahis odaklı. İlk bilgilere göre 13 kişi gözaltına alınmış.
Gözaltılar var evet ama sanırım işin bir de suçlama boyutu var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yürütüyor soruşturmayı. Suçlamalar da pek hafif değil anladığım kadarıyla.
Kesinlikle değil. Oldukça ciddi suçlamalar bunlar. Yasa dışı bahis, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, hatta örgüte üye olma ve tabii suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama.
Yani basit bir şey değil bu. Organize bir yapıdan bahsediliyor.
Aynen öyle. Yani burada organize bir suç şüphesi var ve yasa dışı paranın, şeyin sisteme sokulmaya çalışıldığı iddia ediliyor. Bu da olayın ciddiyetini gösteriyor zaten.
Peki bu iddia edilen yapı parayı nasıl aklamış? Yani yöntem neymiş? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Şimdi Bakan Yerlikaya'nın açıklamasına göre iddia şu: vatandaşlar adına muhtemelen haberleri bile olmadan çok sayıda Papara hesabı açılıyor.
Hı hı.
Ve bu hesaplar yasa dışı bahisten gelen parayı transfer etmek için kullanılıyor. Yani bir nevi aklama kanalı gibi. Hem paranın kaynağı gizleniyor hem de işlem hacmi dağıtılıyor.
Takibi zorlaştırmak için yani.
Muhtemelen evet. Çok sayıda hesap olunca işler karışıyor tabii.
Peki işin mali boyutu, rakamlar, burada MASAK devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle, MASAK, yani Mali Suçları Araştırma Kurulu. Onların raporları finansal tabloyu ortaya koyuyor ve rakamlar açıkçası gerçekten çarpıcı.
Ne kadar çarpıcı?
Şöyle söyleyeyim, tam 26.012 farklı kişi adına açılmış Papara hesabı tespit edilmiş. Düşünebiliyor musunuz? 26.000.
İnanılmaz. Bu operasyonun ne kadar geniş bir alanı yayıldığını gösteriyor.
Kesinlikle. Ve bu hesaplar üzerinden dönen paraya gelince, işte orası daha da dikkat çekici.
Evet.
Bu hesaplar üzerinden yapıldığı tespit edilen yasa dışı bahis işlemi hacmi yaklaşık 12 milyar 879 milyon Türk lirası.
13 milyar TL'ye yakın, neredeyse.
Evet. Neredeyse 13 milyar TL. Bu devasa bir rakam, bu hem yasa dışı bahisin boyutunu gösteriyor, hem de bu tür platformların nasıl büyük operasyonlarda kullanılabileceğini.
Regülasyonlar ve denetimin önemi burada bir kez daha ortaya çıkıyor tabii.
Çok doğru. Teknoloji hızla ilerlerken denetim mekanizmalarının da aynı hızda adapte olması gerekiyor.
Peki bu 13 milyara yakın paranın akıbeti ne olmuş? Yani izi sürülmüş mü?
Kaynaklara göre bu hesaplarda toplanan para hemen tek bir yerde durmuyor. İz kaybettirmek için 274 farklı hesaba daha aktarılmış.
274 farklı hesap daha.
Evet, bu da yine organize suç şüphesini güçlendiren bir detay. Paranın kaynağını ve son durağını gizlemeye yönelik hani tipik bir yöntem aslında.
Anladım. Soruşturma sadece kişilere yönelik değil anlaşılan, şirketlere de uzanmış, el koyma kararları da var.
Evet, o da önemli bir nokta. Papara AŞ'nin de dahil olduğu 10 şirketin mal varlıklarına tedbir konulmuş. Sadece şirketler de değil.
Başka nelere el konulmuş?
Şüphelilere ait banka hesapları, kripto varlık hesapları, hatta 6 deniz aracı, 74 otomobil ve 8 konut gibi yani ciddi miktarda maddi varlığa el konulmuş durumda.
Vay canına, bu da elde edilen gelirin boyutunu gösteriyor tabii.
Kesinlikle ve aklanmaya çalışılan değerlerin çeşitliliğini de.
Tüm bunlar olurken akıllardaki en önemli soru, kullanıcıların parası ne olacak? Milyonlarca insan kullanıyor bu platformları. Paraları güvende mi? Kaynaklarda buna dair bir bilgi var mı?
Bu şüphesiz en hassas konu. Neyse ki kaynaklarda bu konuda net bir güvence mesajı var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir açıklama yapmış.
Ne diyor Merkez Bankası?
Diyor ki, kullanıcıların ödeme ve elektronik para kuruluşlarındaki fonları yasalar gereği bankalardaki koruma hesaplarında tutulur ve bu fonlar güvence altındadır.
Ha, anladım. Yani soruşturma şirketin yönetimiyle ilgili olsa bile kullanıcıların platformdaki paraları ayrı ve güvende mi demek bu?
Tam olarak öyle. Merkez Bankası'nın açıklaması bu yönde. Bu fonların soruşturmadan bağımsız olarak korunduğunu söylüyorlar. Bu da tabii sistemi kullananlar için önemli bir rahatlama sebebi.
Bu ayrım çok kritik gerçekten. Kullanıcı fonları ayrı ve güvende. Bu net.
Evet, bu hem yasal bir zorunluluk hem de düzenleyici kurumun piyasaya verdiği bir güven mesajı olarak okunabilir.
O zaman bir özetleyelim. Elimizdeki bilgilere göre Papara özelinde yürütülen çok ciddi bir yasa dışı bahis ve kara para aklama soruşturması var.
Evet.
Ortada organize suç iddiaları, 13 milyar TL'ye yakın devasa bir işlem hacmi ve ciddi miktarda mal varlığına el koyma durumu söz konusu.
Doğru.
Ama diğer yanda da Merkez Bankası'ndan gelen net bir güvence var, kullanıcı fonları güvende.
Aynen öyle. Bu olay finansal teknoloji, yani fintech sektörünün ne kadar dinamik olduğunu ama aynı zamanda ne kadar hassas dengeler üzerinde durduğunu bir kez daha gösteriyor bence. Yasal düzenlemeler, denetim.
Ve bu denetimin teknolojiye ayak uydurması.
Kesinlikle. Bütün bunlar sizin gibi bu teknolojileri kullanan herkes için çok önemli. Şeffaflık ve güvenlik olmazsa olmaz.
Mutlaka.
Peki, teknolojiyle finansal işlemler bu kadar kolaylaşırken, bu tür yasa dışı faaliyetlerin önüne geçmekle etkin denetimi sağlamak arasındaki o hassas denge, gelecekte nasıl kurulacak acaba? Belki de bu soruşturma bu dengenin yeniden düşünülmesi için bir fırsat olur.
Üzerine kafa yormaya değer bir soru gerçekten.